Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi 1. dönem 1. yazılı açık uçlu soruları birlikte çözeceğiz. Sevgili öğrencilerim, MEB sorularını çözdüm, yükledim. Lütfen onları da izlemeyi unutmayalım. Evet, hemen başlayalım. Sözlükte yalvarma, yakarma, seslenme, dileme, istekte bulunma gibi anlamlara gelir. İnsanın bütün samimiyetiyle Allah'a yönelmesi, isteklerini Allah'a iletmesine ne denir? Bu kavram hangisine aittir diye soruyor. Sevgili öğrencilerim, bu kavram neyin tanımıydı? Dua kelimesinin tanımıydı. Cevabımız dua olacak. O karada ve denizde ne varsa bilir. Onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez. O yerin karanlıklarındaki tek bir taneyi bile bilir. Evet, bu ayette Allah'ın hangi sıfatına işaret edilmiştir? Evet, bilme üzerine durduğu için bir yaprak bile ondan izinsiz düşmez. O her şeyi bilir diye üzerine basarak söylediği için bilir sıfatı hangisidir sevgili öğrencilerim? İlim sıfatıdır. Allah için hiçbir işte zorluk yoktur. O her istediğini hiçbir kısıtlama olmadan kolaylıkla yapar. Göklerin, yerin ve bunlardaki her şeyin hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. Bu metinde Allah Celle Celaluhu evreni kuşatan hangi sonsuz sıfatına vurgu yapılmıştır diye söylüyor. Sevgili öğrencilerim, hiçbir zorluk yoktur derken göklerin ve yerin, her şeyin hükümranlığı. Hükümranlık ne demek? Hakim olması, gücünün yetmesi demek. Burada hangi sıfata vurgu yapılmış olur? Cenab-ı Hakk'ın kudret sıfatına, yani güçlü olması, her şeye gücü yetmesi sıfatına vurgu yapılmıştır. Kudret veya güçlü olması sıfatı diye yazabilirsiniz. Gerçekten biz her şeyi bir ölçü ve dengede yarattık. Rahman'ın yaratmasında hiçbir düzensizlik göremezsin. Bu ayetlere göre evren ve evrendeki düzenle ilgili düşüncelerinizi yazınız diye söylüyor. Evrendeki düzenden bahsetmiş sevgili öğrencilerim. Şöyle yazabiliriz. Evren Allah tarafından uyumlu bir şekilde. Allah tarafından, şöyle yazalım, çok güzel bir uyum içerisinde yaratılmıştır. Bu düzende hiçbir uyumsuzluk görülmez. Her şey yerli yerindedir.
Bu nizam veya düzen diyebilirsiniz. Allah'ın varlığını gösterir. Yani bu soruda asıl sorulmak istenen zaten bu. Bu yüksek derecede uyum bir insanın yapabileceği bir şey olmadığı için bu verilen ayetle kastedilen Allah'ın varlığını, Allah'ın gücünün göstergesidir. Bunları yaratan bir Allah olduğunu haber veriyor sevgili öğrencilerim. Buradaki amaç da Allah'ın varlığına ve birliğine delalettir, işarettir. Allah'ın Esma-i Hüsna'sını Kur'an-ı Kerim'den ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinden öğreniriz. Rahman, Rahim, Semi, Alim ve Samet bu isimlerden bazılarıdır. Buna göre Esma-i Hüsna ne anlama gelir? Bakın zaten yukarıda izah etmiş Peygamberimizin sözlerinden, Kur'an-ı Kerim'den Allah'ın Esma-i Hüsna'sını, isimlerini, Rahman, Rahim ismi, Semi ismi, Alim ve Samet isimlerini öğreniriz diye söylemiş. Yani burada kastedilen Esma-i Hüsna ile Cenab-ı Hakk'ın güzel isimleridir. Hakk'ın güzel isimleridir. Öğretmeniniz kısa cevap isterse Esma-i Hüsna eşittir veya ok yaparsınız. Allah'ın isimleri veya güzel isimler diye tam kelime manasında yazabilirsiniz. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bazı kimseleri ahiret nimetlerinden yararlandıracağını, onları cennetine koyacağını ve onlara ödül vereceğini bildirmiştir. Yüce Allah hangi davranışlara yapanlara ödül verecektir? 3 madde yazın diye söylemiş. Bakın cennetine koyacağı ve ödül verecek kişilerin ne yapmış olması lazım? Cenab-ı Hakk'ın istediği doğrultuda hareket etmesi lazım değil mi? Bununla ilgili her maddeyi öğretmeniniz kabul edecektir. Ne yazabilirsiniz? Allah'ın emirlerine uyan mesela yazabilirsiniz. Allah'ın emirlerine uyan kimseler. Mesela bunu yazabilirsiniz. Başka güzel işler, iyi işler yapanlar. Güzel işler, iyi işler yapanlar yazabilirsiniz. Kötülükten uzaklaşanlar veya sakınanlar, kötülükten sakınanlar yazabilirsiniz. Evet, bunları sizler çoğaltabilirsiniz. Yani buraya ayrıntılı da yazabilirsiniz. Mesela yaşlılara yardım edenler, engellilere yardım edenler diyebilirsiniz. İhtiyacı olanlara yardım edenler, yolda kalanlara yardım edenler gibi. Yani iyilik anlamında gelecek her cümle. Kötülükten uzaklaşma. Mesela alkol içmeyenlere, kötülük yapmayanlara, zulmetmeyenlere gibi ayrıntılarını da yazarsanız öğretmeniniz kabul edecektir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmiştir. Allah'ım senden faydalı bir ilim, temiz bir rızık ve kabul edilmiş bir ibadet dilerim. Bu duaya göre Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan ne istemiştir? Bir tane yazınız diye söylüyor. Bakın şöyle dua etmiştir diyor. Allah'ım senden faydalı bir ilim. Bakın ne istemiş? Faydalı bir ilim istemiş. Bunu yazabiliriz. Faydalı bir ilim istemiştir. Mesela bunu yazabilirsiniz. Veya temiz bir rızık demiş bakın. Bunu yazabilirsiniz.
Bir de ne yazabilirsiniz? Kabul edilmiş ibadet. Bunların üçünü de yazıyorum. Siz bunlardan bir tanesini yazacaksınız. Örnek olsun diye üçünü de ayrı ayrı yazdım. Evet, burada bir şiir verilmiş. Okuyalım. Sevgi, şefkat, merhamet bize Mevla'dan gelir. Rahmet yüklü bereket bize Mevla'dan gelir. Yaprakların yeşili, renk renk açan dağ gülü, muhabbetin bülbülü bize Mevla'dan gelir. Evet, burada bu şiirde Allah'ın verdiği nimetlerden 4 tanesini yazın demiş. Bakın yukarıda sevgi, şefkat ve merhamet. Bunlar nimettir sevgili öğrencilerim. Bunların sizde olmadığını düşünürseniz zalim birisine dönüşürsünüz. Bunlar sizi cennete götürecek olduğu için bunlar birer nimet sayılır. Yazalım. Sevgi, şefkat, merhamet. Bakın bunlar nimettir. Bunları yazabiliriz. Bize Mevla'dan rahmet yüklü bereket demiş. Burada bereket de nedir sevgili öğrencilerim? Bir nimettir. Bereketi nimet olarak yazabilirsiniz. Bakın yaprakların yeşili. Evet, renk renk açan dağ gülü, muhabbetin bülbülü. Bakın muhabbet yazabilirsiniz. Bu da bir nimettir. Ve yaprakların yeşili. Çünkü bu nedir sevgili öğrencilerim? Yaprakların yeşili. Evet, bu yeşil olması bitkilerin beslenmesi, insanların yararına olması açısından bu da bir nimet olarak yazılabilir. Allah'ı Celle Celaluhu zatında, sıfatlarında ve fiillerinde birlemek, birlemek, bir demek, tevhid değil mi? Onun tek ve eşsiz olduğuna inanmak, hiçbir şeyi eş koşmadan, eş koşmadığımız zaman zaten tek olduğunu kabul ediyoruz. İbadeti sadece Allah'a yapmaktır. Hangi kavramdan bahsediyoruz? Bakın bütün örnekler Cenab-ı Hakk'ın tevhid sıfatını işaret ediyor sevgili öğrencilerim. Tevhidi, tevhid diye T ile de yazabilir. Dikkat edelim. D ile de yazabilirsiniz. Allah birdir, peygamber hak, Rabbül alemindir mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyelim geldi sırası. Aşık Veysel'in bir şiir var. Bu şiirde neden bahsetmektedir? Bakın Allah birdir, peygamber hak, Rabbül alemindir mutlak. Alemlerin Rabbi mutlak olarak Cenab-ı Hak'tır diye işaret ediyor. Senlik benlik nedir bırak, söyleyelim geldi derken. Bakın burada şiirde Allah'ın birliği mutlak olarak alemlerin Rabbi olduğunu işaret etmesi, tevhid yine aynı şekilde Allah inancına işaret ediyor. Konusu tevhid inancıdır diyebiliriz. Veya ne söyleyebilirsiniz? Allah'ın Türkçe olarak şöyle Allah'ın varlığı ve birliği diye Türkçe olarak da ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, 10 tane soru çözdük. Bu şekilde MEB'in örnek sorularını da yükledim. Lütfen onları da izlemeyi unutmayalım. Yorumlarda hangi yazınız varsa yazarsanız sizler için yazılı hazırlayabilirim. Aldığınız notları da lütfen benimle paylaşın, memnun olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki yazılarımızda görüşmek üzere.